Habertürk ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyiciler. Sağlık Masası'yla karşınızdayız. Ben Elçin Ateş Ersoy ve sevgili partnerim Doktor Ufuk Alatekin'le birlikte bugün yine merak ettiğiniz bir konuyu masaya yatıracağız.
Herkese merhaba. Yine güncel konu ve konuğumuzla sizlerle birlikte olacağız. Başlayalım.
Evet sevgili izleyiciler, Sağlık Masası'nın bugünkü konuğu Seyyide Koç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz. Buyurun.
Bugün sizinle biraz mindfulness'tan bahsedeceğiz. Öncelikle nedir diye sormak istiyorum. Gerçekten son dönemde sıklıkla duyduğumuz bir kavram bu. Nedir mindfulness?
Aslında mindfulness'ın çok yorumları var.
Hı hı.
Ee, ona göre de uygulamaları var. Ee, ancak basit ve kısaca farkındalık diyebiliriz kelime anlamı olarak.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ee, ancak bunu nasıl anladığımız ve nasıl yaşadığımız çok önemli. Ee, genel anlamda e, özellikle bu pandemi sürecinde de sizler de farkındaysanız e, ciddi bir şekilde bizim sağlıkla ilgili farkındalığımız arttı. E, evet, sağlığımıza dikkat ediyorduk.
Evet.
Uyguladığımız prensipler vardı. Ee, özellikle hassas insanların. Ancak bu süreçte daha da arttı. Örnek veriyorum, e, virüs, e, bakteri ya da mikrop, bunlara karşı önceden belli bir savunma yapmamıza rağmen şimdi daha farklı neler yapabiliriz'i ciddi ciddi düşünmeye başladık. E, ama mindfulness genel olarak e, farkındalık dediğimizde sadece sağlık alanında değil, yaşadığımız hayatın her anını fark etmek demek.
Hı hı.
E, peki fark etmiyor muyuz? Aslında fark etmiyoruz. Çünkü sabahleyin sizler de çok iyi biliyorsunuz, böyle bir yoğun bir koşturmacanın içine giriyoruz.
Maalesef.
Kalkıyoruz, hemen hazırlan. İşte trafik özellikle İstanbul'da. Daha sonra iş hayatı, ev, çoluk, çocuk, komşu, arkadaş derken e, düşünemediğimiz o kadar çok şey var ki. Düşünemediğimiz neler var? Mesela hayatın tadını çıkarmayı hiç düşünmüyoruz. Ya da düşünsek bile bu böyle kuşun kanadında gibi bir şey. Uçuyor gidiyor, biz onu yakalayamıyoruz bile.
Anı yaşayamıyoruz.
Evet, anı yaşamıyoruz. Su içiyoruz örnek. E, bu anı yaşamıyorum. Çünkü benim aklım o sırada işimle alakalı ya da başka bir kaygımı yönetmekle meşgul. Suyu içiyorum ama suyun tadını hiç anlamıyorum bile. Ya da sağlıklı bir şey yiyorum, hiç anlamıyorum bile. E, mesela holistik tıp dediğimiz bir şey var. Holistik beslenme. Burada e, der ki cümlesi cümlesine e, farkında olarak yediğiniz şey size kilo aldırmaz. Ama farkında olmadan Ee, ne yapıyorum diye bilgisayarda bir işimi hallediyorum. Önüme yığdım bir şeyleri, yedim.
Ya da televizyon seyrediyorum.
Televizyon seyrediyorum, evet, ya da hiç farkında değilim. Onun için diyorlar ya, e, yemek yiyorsanız sadece yemek yiyin. Bırakın her şeyi, farkına varın. E, bizim manevi kültür dinamiklerimizde de şöyle bir şey var. E, zikret, fikret ve şükret. Yani o an ne yaptığına odaklan. Kendini oraya ver. Bir iş mi yapıyorsun? Oraya ver kendini. Yemek mi yiyorsun? Oraya ver. Hakkını ver yani. O anın hakkını ver. Sonrasında zaten o yemeğin daha lezzetli olduğunu, e diyelim ders çalışıyorsunuz, o ders çalışmanın daha verimli olduğunu, o kadar güzel şeyler fark edeceksiniz ki bu da sizi psikolojik olarak çok rahatlatacak, huzur verecek. Belki de uykuya çok rahat dalacaksınız. E, çünkü e, mindfulness'ın o kadar çok faydası var ki sayılamayacak kadar. E, ben bunu bazen şöyle söylüyorum. E, kendimizi biraz böyle uyku moduna almak. Uyku moduna aldığımızda işimi yaparken bile diğer her şeyi dışarıda bırakıyorum ve sadece onunla ilgileniyorum. Dış dünya ve kendimi dinliyorum aslında. O dinleme sırasında da işim daha verimli oluyor. Hı hı. Hedeflerimi daha güzel tutturuyorum. Ee, özgüveni yüksek oluyor mesela, farkındalığı yüksek olan insanların. Bağışıklığı daha yüksek oluyor. Bu arada bunlar da çok önemli ve çok güzel şeyler gerçekten. Bağışıklığınız yükseliyor. Farkında olarak yaptığınız işlerden sonra. Ee, elinizdeki bir suyun mesela kıymetini biliyorsunuz. Bunun e, şükrünü yaptığınızda ya da bir insanın size e, bir bakışı, bir gülümsemesine teşekkür ettiğinizde, çünkü farkında olmanız gerekiyor. E, bir ev hanımını düşünelim. Evde farkında olmadan kendini daldırmış işlere, onları yapıyor. Çocuk geliyor bir şey söylüyor. Çocuğunun farkında değil. Eskiden hani bize şöyle söylerlerdi. Biz de şimdi söylüyoruz gerçi gençlere. Şu an hayatının en güzel zamanındasın.
Kıymetini bil.
Evet, dönün ama o gence biliyor mu kıymetini? Hayır. Ee, bize de çocuklarımız küçükken, ben de bu arada üç çocuk annesiyim. Çocuklarımız küçükken e, bize diyorlardı ki bu senin en güzel zamanın. Ben de diyorum ki neden? Daha sonra daha kötü bir zaman mı gelecek? Hayır değil. Şu an kıymetini bilirsen diyor, yani tadını çıkarırsan bu çok güzel. Ve bu mindfulness'tan, yani farkında olarak bizim yaşamamızdan karşımızdaki kişiler de çok memnun. Ne yapıyorum? Arkadaşımı bir kere dinliyorum. Ee, arkadaşım konuşurken biraz sonra ne diyeceğim acaba? Ya da ben buna nasıl bir savunma geliştiririm demek yerine sadece dinle. Bu sizin hem etkili dinlemenizi hem de daha sonra etkili konuşmanızı artırıyor, güzelleştiriyor.
Evet.
Bu da duygusal ilişkilerimizi geliştiriyor. Arkadaşlık, sosyallik, gerçekten hani e, farkına vararak yaptığımız her şey. Bugün günümüzün çok büyük bir sorunu bu da, onun için özellikle e, anlatmak istedim. Günümüzün çok önemli bir sorunu. Her şeyi yaşıyoruz, çok hızlı yaşıyoruz ama hiçbir şeyin farkına varmadan, tadını çıkarmadan yaşıyoruz. Aslında ömür dediğimiz şey çok kısa, çok hızlı geçiyor. Ee, ben öyle oluyorum. Mesela haftanın bir başındayım, bir sonunda. Ayın bir başındayız, bir sonunda. Sonra yıl geçiyor.
Geriye bakıyorsunuz. Yaptıklarınız neler? Kayda değer, sizi mutlu eden, keşke demediğiniz şeyler var mı? Ben çocuklarımla geçirdiğim zamanı mesela en kıymetli zamanlar olarak nitelendiriyorum. O zamanlardan isterseniz sadece çocukla meşgul olun. E, belli hedeflerinizi kenarda bekletmiş bile olsanız şöyle diyorum, kaçırmadım onların zamanını. Yaşadım. Anne ve çocuk olarak o anın tadını çıkardım. Ve geriye size huzurlu, mutlu, dönüp baktığınızda bir an kalıyor, bir hatıra kalıyor.
Tabii.
Çok önemli bir şey, farkındalık kısacası.
Son zamanlarda hepimizin ağzında anı yaşa.
Evet.
Anı yaşadan ne anlamalıyız? Ve anı yaşamak bizi daha mutlu ve daha huzurlu yapar mı?
Anı yaşa derken aslında şunu demek istemiyoruz. Yani sadece keyfini yap, gönlünü yap, eğlen, hani bu anın tadını çıkar, o kadar değil. Geçmiş bitti. Eğer kötü bir şey yaşadıysam, kötü bir geçmişim varsa, üzüldüğüm, keşke dediğim, şu anda artık ondan daha farklı bir şey yapabilme zamanındayım. Gelecek henüz elimde değil. Gelecek için de plan yapabilirim. Yine onu da şu an belirliyor. Aslında şu an elimizdeki tek değer ve çok kıymetli. Sorunları çözerken e, geçmişi muhakkak irdeliyoruz. E, çünkü şu anı yaşayamamasının temelinde geçmişte yaşadığı çok büyük sıkıntılar olabilir. Bazen çok basit bir şey de olabilir. Takılıp kalmıştır, o zamanda kalmıştır.
Evet.
Şu zamana gelemiyordur bir türlü. İşte biz onu oradan alıp bu zamana getirmeye çalışıyoruz. Belki o zamandaki bazı yaralarını da hani tedavi ederek onu bu zamana getiriyoruz. O zaman şu anı çok güzel değerlendirmeye başlıyor. Dolayısıyla bizim anı yaşamamız hem geleceğimizi kurtarıyor, hem bugünümüzü kurtarıyor, hem de geçmişimizi rahatlatıyor ve temizliyor. Dediğim gibi yani bakış açısı, hani nasıl baktığımız orada çok önemli.
Özellikle son dönemde hem toplum olarak aslında dünya olarak da çok zorlu bir süreçten geçiyoruz.
Evet.
Sizlere daha da çok ihtiyacımız olan bir dönemden geçiyoruz.
Evet. Evet, çok doğru.
Ee, dediğiniz gibi bu dönemde de pek çok şeyin farkına vardık galiba. Ee, son dönemde size en çok neyle geliyor insanlar? Ee, ne gibi sorunlarla geliyorlar? Onu çok merak ediyorum.
Ee, ben daha önceki süreçte şunu görüyorduk. Hani insanların evet e, belli problemleri vardı ama diyelim işte ailevi problem, işte çocuğuyla ilgili problem, ergenle ilgili problem vesaire.
Hı hı, hı hı.
Şu anda kaygı bozukluğu çok yüksek. Kaygılarını yönetemiyor. Korkuları çok yüksek. Korkuları yönetemiyor. E, dolayısıyla kaygı ve korku yükseldiği zaman kişi saldıracak yer arıyor. Diyelim evdeyse eşine sarıyor. Çocuğa sarıyor. Ee, sokakta işte arkadaşına, komşusuna sarıyor. Ee, biz genel olarak e, en çok karşılaştığımız mevzulardan bir tanesi kişinin ilişkileri bozulmuş. Aslında etkilendiği olay pandemi.
Hı hı.
Pandemi sürecinde kaygılarına hakim olamamak. Şimdi kaygının ve stresin aslında azı karardır. Çoğu zarardır. Azında fayda var. Neden? Çünkü ben biraz kaygım olursa sabahleyin hemen daha enerjik, daha bir heyecanla günüme başlıyorum, işime başlıyorum, planlarıma başlıyorum. Ama hiç kaygısız olduğunuzu düşünün. Yaşamışsınızdır mutlaka pazar günü. Hani kaygımızın iyice e, dip olduğu, çok rahat hissettiğimiz bir gün ya. Koca bir gün geçiyor mesela. Diyorum ki Allah Allah, ben normalde bir günün içinde kaç tane şey yaparken pazar günü sadece oturdum ya da sadece işte kitap okudum. Sanki böyle bomboş geçmiş gibi oluyor. İnsan orada bir rahatlama var. Demek ki kaygının ve stresin azı karar bize. Ne yapacağız? Bu kaygıyı ve stresi güzel kullanacağız. Bu bize lazım. Bu kesin, net. Ee, o zaman kaygımı, stresimi yönetebilirsem yaşadım demektir. Bu pandemi sürecinde ne yaptı insanlar? Hasta olur muyum? Mikrop olur mu? Mesela diyor ki ben evden çıkamıyorum. Ee, isterse dışarıda hiç pandemi olmasaydı, sürekli evde durması gerekseydi bir mecburi sebepten diyelim ki, o insanda açık alana çıkma korkusu oluşuyor mesela hemen. Hı hı. Bu kişi bugün hem dışarı çıkmaya korkuyor, markete gitmeye korkuyor, ilişki, sosyal ilişkiler geliştirmeye korkuyor, birilerini eve çağırmaya da gitmeye korkuyor. Evet, bunlar sınırlı şu anda, çok sınırlıyız, tedbirlerle yapıyoruz, çok doğru. Ancak insanlar ciddi ciddi bu süreçten sonra eğer bu kaygıyı iyi yönetemezlerse ya da e, sonunda belki de hani ben bu arada çoğu kişiye bir psikoloğa gitmeyi tavsiye ediyorum. Çünkü e, o kaygıyı yönetmek kolay da değil. Çocuklarda bile çok müthiş şeyler görüyoruz. Ergenlerde, anne babalarda, yaşlı insanlarda hepsinin kendine göre. E, ancak bunlarla konuştuğumuz zaman çok rahatlıyorlar. E, mikrop diyoruz, virüs vardı, yine var. Önceden dikkat ediyorduk, şimdi yine dikkat ediyoruz. Bu geçici bir süreç mi? Evet, bitecek bu süreç. Ne yapacağız? Yine tamamen eski normallere dönecek miyiz? Belki yeni normallere döneceğiz. Eski normallere değil. Ama sonuç itibariyle sıkıntı bile olsa geçici olduğunu bilmek insanları rahatlatıyor. Bu arada her zaman ben herkese söylüyorum bunu. Bana danışan, soran herkese söylüyorum. Diyorum ki e, kaygı süreci bizim elimizde bir süreçtir. Rahatlıkla çevirebiliriz. Şunu unutmayın. E, siz bu süreçte ne kadar normal hayatınıza devam edebilirseniz o kadar rahat atlatacaksınız. Normal hayat dediğimizde e, nedir? Diyelim ki bir ülkeye bomba düştü, savaş oldu. Elbette bundan herkes etkilenecek. Ancak normal rutinlerinizi bozmamaya çalışın. Hatta öyle bir film de vardı. Normal rutinine devam etmeye çalışıyor. Savaş esnasında çocuğuyla normal rutinine devam etmeye çalışıyor. Bu onun aslında travmalarının çoğunu çözüyor o sırada.
Aslında önlemlerimizi alarak normal hayatımıza devam etmeye çalışmak.
Evet, evet, işte tam da bu.
Burada ekstra olan tek şey biraz daha fazla önlem alıyor olmak, öyle değil mi?
Evet, evet ama yaşanabiliyor yani bu şekilde de gayet rahatlıkla yaşayabiliyoruz. Evet, biraz özgürlüklerimizden sıkıntı var ama geçici süre olduğunu düşündüğümüzde rahatlıkla, sabırla bekleyebiliyoruz.
Peki pandemi öncesi ve sonrası spor ve beslenme konusunda söyleyecekleriniz olur mu?
Evet, genelde ben sağlıkla ilgili pek çok konuda da eğitimim olduğu için spor, bu bizim e, ülkemizin aslında böyle çok önemli, kanayan bir yarası mı desem, nasıl desem.
Maalesef.
E, şu cümleyi duyduğum zaman ben cidden üzülüyorum. E, arkadaşlar spor yapalım dediğimde ya hocam yani sonuçta benim ihtiyacım yok. Nasıl?
Zaman yok.
Zaman yok, ihtiyacım yok. Nasıl anladın ihtiyacım yok? E, çünkü benim fazla kilom yok. E peki spor sadece kilo olduğunda mı yapılır? Tabii ki değil. Spor sağlığa en büyük yatırımdır. Spor yaptığınız zaman aslında siz sağlığınızın yüzde ellisini, hiç abartmıyorum, garantiliyorsunuz. Çünkü hayatınızda hareket diye bir şey lazım vücudunuza. Yani biz bitki değiliz. Ki bitkinin bile kısmi bir hareketi var. Bizler hareketli canlılarız. Dolayısıyla hareket etmemiz gerekiyor. Mesela bugün en büyük sorun ne çocuklarımızda? Ciddi ciddi psikolojik ve iskelet sorunları ortaya çıkıyor. Yani doktorumuz da daha iyi bilir. Ciddi ciddi sorunlar ortaya çıkıyor. Çünkü çocuklar hareket etmeyi, biraz sokağa çıkma yasağı mevzusu da olabilir, başka şeyler de var ama o bilgisayarlar, o telefonların başında hareketler o kadar azaldı ki e, çocuğun boyu, işte kemikleri, vücudu bile gelişmiyor doğru düzgün. E, düşünün, e, bir arabanız var. Arabanın benzini çok az. Ne yaparsınız? Bilirsiniz ki biraz sonra tekleyecek bu. Spor yapmayan birisi böyle işte. Bir müddet sonra tekleyecek.
Üstelik sadece fiziksel olarak değil, psikolojik olarak da etkili, öyle değil mi?
Evet. Evet. Neden? Çünkü orada salgılanan hormonlar. Bunu test edin. Yani hep öyle diyorum. Yani hodri meydan test edelim. Hiç istemeden nefret ederek gidin spora. Nefret ederek. Böyle hayattan bezmiş, bıkmış gidin. Ama spor yaptıktan sonra birden sanki dünya renkleniyor. Siz böyle kendinizi iyi hissediyorsunuz.
İyi ki yapmışım, değil mi?
Tabii iyi ki yaptım. Kendimi çok iyi hissettim. Yani işin yarı kısmı hareket evet ama yarı kısmı da psikoloji. Onun için şöyle diyenler var e, eşlerine. Ya bu ara sen benimle çok e, şey yapmaya başladın, tartışmaya başladın. Sen sporunu mu ihmal ediyorsun bugünlerde? Hani bunun bu kadar bilincinde olanlar da var tabii bu arada. Sporunu mu ihmal ettin bugünlerde diyenler de var tabii. Spor hem psikolojimize hem bedenimize çok faydalı. E, hastane ya da işte tedavi, acılar, sıkıntılar çekmeden evvel biraz vakit ayırmak. Hepsi bu yatırım. O kadar.
Peki Seyyide Hanım, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ne demek?
Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki programlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sağlık Masası'ndan bugünlük bu kadar sevgili izleyiciler. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.